Evet, hepinize merhabalar. Bugün yeni bir videoda yine birlikteyiz. Bu videomuzda açıların okunuşu ve yazımını size detaylı bir biçimde anlatmaya çalışacağım. Gelin şimdi başlayalım. Evet, hemen sayfamızı çevirdik. Bir tane notumuz var burada. Hemen okuyalım. Doğru ve ışınlarda en az bir parça sonsuza kadar gittiği için boyu ölçülemiyormuş. Bu sonsuza kadar gidiyor. Bunun iki kenarı da sonsuza kadar gittiği için biz bunları ölçemiyoruz. Ancak doğru parçalarının sınırları belli olduğu için uzunluklarını ölçebiliyoruz. Burada göstermiş EF doğru parçası 6 santim yazmış üstüne. Burada da demiş ki EF doğru parçasının bu çizgiler uzunluk anlamına geliyor. EF doğru parçasının uzunluğu 6 santim demek istemiş. Diğer sayfamıza geçelim. Açı. Başlangıç noktaları aynı olan iki ışının arasında kalan bölgeye açı denir. Hemen getirelim. İki ışının aynı noktada birleşip oluşturduğu şekle açı deniyormuş. Buradaki mesela iki tane ışın koymuş buraya. Bir böyle koymuş, bir de böyle koymuş. Burada arasında kalan mesafe açı olur. Buradaki de yine iki tane ışın koymuş, arasına çizgi çizmiş. Burası da açı olur. Buradaki de 90 derecelik bir açı. Yani dik açı olduğunu nereden bulabiliyoruz? Buradaki işaretten anlayabiliyoruz. Evet, hemen diğer sayfamıza geçelim. Açıların okunuşu. Bir açı okunurken ışınların başlangıç noktası daima ortada olacak şekilde olmalıdır. Yani şunu demek istiyor. Sırayla A, B, C, C, B, A. Böyle okuyamayız. C, A, B açısı diye okuyamayız. C, B, A veya A, B, C açısı diye okuyabiliriz burada. Aşağıda verilmiş zaten A, B, C açısı, C, B, A açısı, D, E, F, D, E, F açısı, F, E, D açısı, H, I, K açısı, K, I, H açısı diye vermiş burada. Şimdi diğer sayfamıza geçelim. Açıların yazımına geçtik. Açılar yazılırken ise tıpkı okunurken olduğu gibi yazıldıktan sonra üstüne açı sembolü konur. Yani burada mesela ABC açısı dedik ya, buradaki açı gidecek, üstüne açı sembolü gelecek. Burada ABC açısı vermiş. Buraya da adlarını vermiş. ABC açısı üstünde sembol. CBA açısı üstünde sembol. B açısı anlamına geliyor. Buradaki noktanın ismi de verilebilir açıya. Burada demiş ki DEF açısı, FED açısı, E açısı demiş. Burada gördüğünüz gibi şekilleri verilmiş.
Burayı da anlattıktan sonra diğer sayfamıza geçelim. Açıların sembolleri yalnızca harfin üstüne konulmak zorunda değildir. Harfin sonuna da konulabilir. Yani hani burada üstüne koymuştuk ya ABC açısı diye. Burada üstüne koymak zorunda değiliz. Sol tarafına da koyabiliyoruz. Mesela burada sol tarafına açı işareti koyup ABC demiş. Sol tarafına açı işareti koyup CBA demiş. Sol tarafına açı işareti koyup B demiş. DEF şeyinde ne demiş? Açısında bu bir doğru açıdır. 180 derecelik olduğu için bir doğru açıdır. Burada demiş ki DEF açısı. Burada demiş ki FET açısı. Burada demiş ki E açısı. Evet, bugün ne öğrendik? Şimdi o kısma geldik. Hemen size baştan göstereyim bugün öğrendiklerimizi. Bugün doğru ve ışınlarda en az bir parça sonsuza kadar gittiği için ölçülemeyeceğini öğrendik. Ancak doğru parçalarının sınırı belli olduğu için uzunluklarının ölçülebileceğini öğrendik. Başlangıç noktaları aynı olan iki ışının arasında kalan bölge açı deniyormuş. Bunu öğrendik. Açıların okunuşunu öğrendik. Bir açı okunurken ışınların başlangıç noktası daima ortada olacak şekilde olmalıdır. Yani bunları şöyle okuyacağız. A, B, C, C, B, A, C, A diye okuyamayacağımızı öğrendik. Açıların yazımını öğrendik. Açılar yazılırken ise tıpkı okunurken olduğu gibi yazıldıktan sonra üstüne açı sembolü konur. Hani demiştik ya, hık açısı. Buradaki açı gidiyor, buraya açı işareti geliyor. Burada da zaten örneklerimiz verilmiş. Bunları da zaten konuştuk. Açıların sembolleri yalnızca harfin üstüne konulmak zorunda değil. Harfin sonuna da konulabiliyor. ABC açısı diye buraya sembol konmuş soluna. CBA açısı diye sembol konmuş soluna. B açısı diye sembol koymuş buraya. Ve burada da bir örneğimiz daha var. Bir videonun sonuna da gelmiş bulunmaktayız. Yararlı bir içerik olduğunu düşünüyorum. Like atmayı ve abone olmayı lütfen unutmayın. Bir sonraki videoya kadar görüşürüz.